Pepee, Pepee.
Aa Dudu merhaba.
Merhaba Pepee. Ay çok heyecanlıyım.
Ne oldu ki?
Bugün bize gelsenize Pepee. Annem dedi ki Pepe'lere sor bakalım. Bugün bizim eve konuk olmak isterler mi? Biz de bahçede oyun oynarız. Çok güzel olur ha?
Aa, anneme soralım Dudu. Anne!
Efendim canım.
Aa Dudu merhaba.
Merhaba Bebe.
Dudu'nun annesi bizi onlara çağırıyormuş. Gidelim mi anne? Gidelim ne olur ne olur.
Ay çok heyecanlı. Evet gidelim anne.
Aa, olabilir canım.
Yaşasın. Hadi hazırlanalım o zaman.
Ben hazırım bile.
Ben de hazırım.
E ben zaten hazırım.
Tamam. Ben hazırlanıp geliyorum o zaman. Bekleyin.
Ay çok sevindim Pepee.
Ben de.
Ben de.
Le hanım hey hanım hey. Sormuyorsan hiç halım hey. Göksüme vura vura çürüttüm sol yanım hey. Le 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 hanım. Le hanım hey hanım hey. Sormuyorsan hiç halım hey. Göğsüme vura vura çürüttüm sol yanım hey. Le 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 hanım. Peki ne oynayacağız sizde Dudu?
Ah hmm, ne oynasak?
Ay keşke yine bale yapsak.
Ha tamam buldum. Güzel bir öykü bulalım. O öyküyü sanki tiyatro gibi oynayalım. Ama birbirimize söyleyeceğimiz şeyleri böyle konuşur gibi değil de şarkı gibi söyleyerek anlatalım.
Şarkı gibi mi? Nasıl yani?
Ha?
Hepimiz bir karakter seçelim kendimize.
İyi, ay.
Söyleyeceklerimizi söyleyelim böyle müzikle. Çok güzel bir öykü kuralım birlikte.
Hmm, anladım. Ben öyküyü buldum.
İşte hazırım.
Aa anne o armağan gibi.
Duduların evine ilk kez gidiyoruz. Annesiyle tanışacağız tatlım. Dudu'nun annesine küçük bir armağan götürmek istedim.
Ay çok tatlısınız.
Sen de çok tatlısın Duducuğum.
Hadi o zaman gidelim.
Ha işte evimiz burası.
Aa yaşasın geldik.
Hadi gelin içeri girelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Ay zahmet etmişsiniz.
Zahmet olur mu hiç? Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Dudu sizlerden çok bahsetti.
Anne, biz biraz bahçede oynayabilir miyiz?
Tabii tatlım, oynayabilirsiniz.
Yaşasın. <laughs> Evet, ne oynuyoruz şimdi?
Bebe, sen bir oyun buldum
Aa evet, sevgili prenses öyküsünü oynayalım.
Aa, sevgili prenses öyküsü mü?
Ben de bilmiyorum o öyküyü. Nedir o bebe?
Bilmiyorsunuz çünkü şimdi ben uydurdum.
Hmm.
<laughs>
Allah seni bebe.
<laughs> Anlat bakalım nasıl bir öyküymüş bu?
Uzun zaman önce güzel bir ülkenin prensesi olan bir kız varmış.
Ee?
Bu kız çok sevgi doluymuş. İnsanları da, çiçekleri de, böcekleri de çok severmiş.
Ha?
Ama sevgisiz kraliçeyle babası sevgisiz kral onun çiçeklerle böceklerle oynamasını istemiyormuş.
Ha?
Bir prenses gibi davranmasını istiyorlarmış.
Oo. Ha? Prensesler nasıl davranır ki?
Ay git buradan pis sinek.
Ha?
Üf, ne işleri var bunların burada?
<laughs> Çiçekleri, böcekleri sevmez mi prensesler?
Aslında severler de işte.
Hı?
Kralla kraliçe sevgisiz ya. Dinle dinle. Bizim prenses sinek görünce.
Ha?
Aa güzel sinek merhaba. Nasılsın? Nereye gidiyorsun böyle?
Ha?
Karnı acıktı mı? Diye seviyormuş.
<laughs> Gerçekten çok seviyormuş yani.
Evet çok seviyormuş abiş. Şimdi ben prenses olayım. Siz de sevgisiz krallı sevgisiz kraliçe olun.
<laughs> Tamam.
Gelin burada giysi yapalım kendimize.
Çok güzel olduk.
Ama unutmayın, oyun oynarken böyle normal konuşmayacağız. Şarkı söyler gibi konuşacağız, tamam mı?
Ha tamam. Güzel Uğur böceği. Gelsene öpeyim seni.
Seni yaramaz prenses seni.
Yine seviyorsun, gördün böcekleri.
Ama niye kızıyorsun baba? Bu böcek çok da sevimli. Hem de bana uğur getiriyor. Zaten adı da Uğur böceği.
Biz senin çiçeklerle, böceklerle oynamanı istemiyoruz. Seni gerçek bir prenses gibi görmek istiyoruz.
Hiç düşündünüz mü? Gerçek bir prenses mi? Gerçek prenses ne acaba? Ya gerçeği bazen olur aklında. Hiç düşündünüz mü? Gerçek bir prenses mi? Gerçek prenses ne acaba? Ya gerçeği bazen olur aklında. Hiç düşündünüz mü baba? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 Ben onları çok severim. Sevdikçe ben de güzelleşirim.
Eğer çiçeklerle, böceklerle, havada uçan sineklerle oynarsan bir daha prensesliği alırım sana vallaha.
Güzel dedin kraliçem, çok haklısın. Bu prenses ya prenses olmayı öğrensin ya da bu şatoyu terk etsin.
Ay siz ne biçim kralla kraliçesiniz anlamadım. İstemem o zaman sizin krallığınızda prenses olmayı da. Çiçekler, böcekler, arılar, kelebekler benim en yakın arkadaşlarım.
Ay bu kızı nasıl ikna edeceğim söyle bana. Prenses olmaktan bile vazgeçerim diyor baksana.
Bizim anlamadığımız bir şey mi var acaba? Biz de bir kez sevmeyi denesek mi aslında?
Aa, evet baba ne güzel söyledin. Hadi ne olur sevin onları. Yaşamak aslında çiçeklerle, böceklerle, çevremizdeki güzelliklerle çok anlamlı.
Gerçekten hepsi çok şeker. Doğru kızım. Aslında hayat onlarla güzel.
Seversem kral olamam sanmıştım ama seviyorum ve bak hala kralım.
Önemli olan prenses kral olmak değil. Hadi sen de sev herkesi ki sen de sevin. Anladık biz sonunda. Prenses ders verdi bana. Yaşamın her yeri güzellik dolu. Yeter ki bakıp da gör onu. Anladık biz sonunda. Prenses ders verdi bana. Yaşamın her yeri güzellik dolu. Yeter ki bakıp da gör onu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Siz ne güzel oynadınız sevgisiz kralla sevgisiz kraliçeyi. Aslında ikisiz de sevgisiz değilsiniz değil mi?
<laughs> Evet Pepee, oyunculuk yaptık.
O biz değildik ki. Sevgisiz kralla sevgisiz kraliçeydi. Biz onları oynadık.
Aferin size çocuklar. Ne güzel oynadınız öyle.
Müzikli tiyatro yaptık.
Evet canım. Böyle müziklerle bir öykünün anlatılmasına müzikal denir biliyor musunuz?
Aa, müzikal mi? Biz müzikal mi yaptık Yani.
Yani bir çeşit müzikal oldu sizinki de. Ama öykünüz, şarkılarınız çok ama çok güzeldi.
Ha?
Çok beğendim hepinizi. <laughs>
Sevgisiz kralla sevgisiz kraliçe de sevmeyi öğrendi. <laughs> Ben kralı oynarken çiçekleri, böcekleri, kelebekleri sevmiyormuş gibi yaptım ama ben yani Pepee hepsini çok seviyor aslında.
Bebe de çok seviyor.
Aa.
Hı? Aa. Aa, Dudu, sen çiçekleri, böcekleri, kuşları, kelebekleri sevmiyor musun?
Hem. Ha? Şaka yaptım. Tabii ki çok seviyorum.
Allah seni Dudu.
Ha, seviyormuş, seviyormuş.
Ha, dur kılavuz dur. Yeter, başım döndü.
Ay, benim de başım döndü Leli.
Ay ah. Ha? Ha.
Ha Leli, Kılavuz. Yine mi dönmece oynadınız siz?
Ay evet Liko. Biraz fazla döndük galiba. Ne dersin kılavuz?
Galiba haklısın Leli.
Hı?
Ha?
Aa, merhaba arkadaşlar. Leli ile Kılavuz'u gördünüz mü? Ne komikler değil mi?
Evet.
Hadi toparlanın da bugünkü oyunumuzu oynayalım.
Aa evet kılavuz. Liko da geldiğine göre bugünkü oyunumuzu oynayabiliriz.
Tamam tamam.
Yaşasın.
Bugün sizin için harika bir oyunum var.
Ay gerçekten mi? Nedir kılavuz, nedir?
Bu neyin gölgesi oyunu?
Bu neyin gölgesi oyunu mu?
Evet.
Peki nasıl oynanıyor kılavuz?
Benimle gelin. Oyun sahnemize gitmeliyiz.
Oyun sahnesi mi?
Evet, hadi durmayın.
Ay çok merak ettim.
Ta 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 tam. İşte oyun sahnemiz. Bu perde de gölge perdemiz.
Gölge perdesi mi?
Evet. Bu kimin gölgesi?
Aha, kılavuzun.
Heh, işte oyunumuz bu. Gölgesini gördüğünüz şeyin ne olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Buldunuz.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve Bulduk, aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha, bu neyin gölgesi oyunu? Çok eğlenceli bir oyuna benziyor değil mi Leli?
Haha evet. Hacivat'la Karagöz gibi. Haha bu Hacivat.
Bu da Karagöz.
Oo Hacı Cavcav. Bak bak kimler buradalar.
Ha, çok komik.
Bilmiyorum Karagöz'üm. Kimler ekinleri budarlar?
Ha, Hacivat anlamadı.
Evet. Haha.
Leli ve Liko gelmiş diyorum Hacı Cavcav. Leli Liko.
Merhaba.
Merhaba Karagöz, merhaba Hacivat.
Aman be Karagöz'üm. Ben ne bilirim şeftali kaç kilo.
Çok güzel bu gölge oyunu kılavuz.
Evet Liko, Karagöz ile Hacivat en güzel gölge oyunudur. Bayılırım hem izlemeye hem oynamaya.
Bir gün bize daha uzun uzun oynatır mısın Karagöz ve Hacivat'ı?
Tamam, söz bir gün oynatırım. Şimdi biz kendi gölge oyunumuzu oynayalım. Bu neyin gölgesi oyununu anlatırız mı?
Diyelim ki Leli perdenin arkasından bir bardak gösterecek ve bu neyin gölgesi diye soracak. Ben de gölgesine bakıp neyin gölgesi olduğunu bileceğim değil mi kılavuz?
Aynen öyle. Şimdi önce kim başlamak ister?
Ben.
Tamam Leli, sen başla.
Leli üçe kadar sayacağım ve kum saati akmaya başlayacak. Bitene kadar kim daha çok gölgenin ne olduğunu bilirse o kazanacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Peki ya siz hazır mısınız arkadaşlar? Evet! O halde üç, iki, bir, kum saati akıyor.
He?
Ay gidiyorum. Bakalım neler varmış. Aa, aa, aa bu da güzelmiş. Hangisini seçsem ki? Hmm.
Kum saati akıyor Leli.
Ha?
Acele etsen iyi olur.
Ay tamam buldum.
Hadi Leli, ne göstereceksin çok merak ediyorum.
Tamam Liko başlıyorum.
Uuu, uuu.
Bil bakalım bu neyin
Ay bu neyin gölgesi? Aa buldum. Gökyüzünde uçan bir şey değil mi arkadaşlar? Bu bir kuş değil mi?
Hayır!
Uuu, uuu.
Bu şeyin içine binilebilir.
Aha işte şimdi buldum. Bu kuş değilse bir uçak olmalı. Bu bir uçağın gölgesi.
Aha, harikasın Liko, bildin.
Kum saati akıyor. Hadi Liko, sıra sende.
Gittim bile. Ay bu da olmaz. Şunu mu sorsam acaba? Hı, ay.
Liko süre azalıyor. Hadi seç birini.
Hem. Hmm. Heh, tamam buldum. Uuu. Leli. Bir bakalım bu neyin gölgesi?
Aa. Hmm. Bu çok sevimli bir hayvanın oyuncağının gölgesi Liko. Ha, buldum bile. Siz de buldunuz mu arkadaşlar?
Evet!
Siz söyleyin o zaman, neyin gölgesi bu?
Ho, ho, ho.
Bir köpek!
Ho, ho. Ha evet buldunuz. Bu bir köpek.
Çok az süre kaldı.
Ha, ay.
Kum saati akıyor. Leli sıra sende yine.
Hadi kılavuz. Benim yerime sen bir şey getir ve göster. Liko ile ikimiz bilelim. Ne dersin?
Ha, harika derim. Uçtum bile.
Hmm.
Leli, Liko. Bilin bakalım bunlar kimin gölgesi?
Ha? Ay çok tanıdık ama.
Aslında bana da çok tanıdık geldi Leli ama çıkaramadım.
Gö. Ay aşk olsun, yine korkuttun beni.
Hı.
Arkadaşlar yardım edin. Bunlar neyin gölgesi sizce?
İyi bakın!
Ha?
Hı?
Süre son saniyeler. Bulamadınız mı hala? Beş, dört.
Ay.
Arkadaşlar siz de mi bulamadınız? Aşk olsun, bizi tanımadınız mı?
Ay bulamadım.
Ya bir yerde tanıyorum ama.
Siz söyleyin arkadaşlar, bunlar kim?
Leli ve Liko'nun gölgesi.
Ha?
Ha? Ha evet.
Ha gerçekten de bulduk kılavuz. Bunlar bizim gölgemiz.
Ve bildiniz. Evet, işte
Veliko.
Ha, çok güzel bir oyundu kılavuz.
Evet harikaydı. Kim kazandı peki?
Bakalım Leli bu uçak gösterdi. Ve Liko bildi. Liko bir oyuncak köpek gösterdi ve Leli bildi. Ben de size sizin oyuncak bebeklerinizi gösterdim ve bildiniz.
Bizi izleyen arkadaşlarımız bildi aslında.
Evet doğru.
Yani bu durumda
Berabere kaldık.
Berabere kaldık. <laughs>
Ha.
evet.
O halde bunu hep birlikte kutlayalım.
Evet.
O zaman salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba Pisi.
Çok mutluyum, çok.
Aha, neden ki?
Çünkü bugün baharın ilk günü.
Peki sen bahar geldiğinde ne olduğunu biliyor musun?
Ağaçlar yeşillenir, çiçekler açar. Kış uykusuna yatan canlılar uyanır. Böcekler canlanır. Yeni sebze ve meyveler yeriz. Hayat enerji ve mutlulukla dolmaya başlar. Bugün baharın gelişini kutlamak istiyorum dostlarımla.
Ne güzel düşünmüşsün Pisiciğim.
Pan ve kara karga gelsin diye sabırsızlanıyorum.
Merak etme, birazdan Pan'ı telaşla sana koşarken görürüz diye düşünüyorum.
Ha?
Ki geliyor.
Ay, gördük bile. Merhaba Pan.
Oo canım arkadaşım, seni çok özlemişim.
Özledin değil mi sarıldın yoksa düşmemek için mi?
Aa, aşk olsun Pisi. Tabii ki özlediğim için.
Bugün neden telaşlısın?
Şimdi anlatayım hemen. Şöyle, Pin'le harika bir plan yaptık.
Yo.
Neden astın yüzünü?
Önemli değil, boş ver. Size iyi eğlenceler.
Bize demek istedin herhalde.
Sana ve Pin'e eğlenceler.
Sen?
Ben?
Sensiz nasıl eğlenirim ben Pisi? Hadi fırla.
Ha? Hey dur, nereye gidiyoruz Pan?
Uçurtma uçurmaya.
Uçurtma uçurmaya mı? Ay yaşasın. Ben de bugün Bahar'ın gelişini kutlamak istiyorum seninle. Çok güzel Pan.
Sevineceğini biliyordum. <laughs>
Merhaba Pin.
Merhaba Pisi.
Pisi de bizimle uçurtma uçuracak.
Yaşasın.
Uçurtmalar nerede?
Uçurtmamız yok ki Pisi.
Nasıl yani? Olmayan şeyi nasıl uçuracağız?
Hı?
Hazır bir uçurtmamız yok yani.
Uçurtmamızı kendimiz yapacağız.
He, bayıldım bir işe.
Hadi başlayalım o halde.
İlk olarak ne yapıyoruz?
Önce uçurtma için çıtalar bulmalıyız.
Çıta tam olarak nasıl bir şey?
İnce tahta parçası bulacağız yani.
He, tamam anladım. Ben bir tane buldum.
Ben de.
Ben de.
Harika, sırada ne var Pin?
Çıtaları birbirine çakmamız gerekiyor.
Hmm, çekiç lazım yani.
Bir de çivi.
Çekice vuracak kuvvetli biri de lazım. <laughs>
Burada ben varım ya kardeşim.
Aman aman sen elleme.
Hı? Niyeymiş?
Sen şimdi telaşlanıp çıtaları birleştireyim derken kendini çivilersin de ondan. Aman aman kalsın. <laughs>
Böyle bir olasılık var bence de.
Size inanamıyorum. Ben o kadar beceriksiz miyim ya? <laughs>
Aksine çok beceriklisin.
Ya.
Ama çok acelecisin.
O nedenle kendini yaralayabilirsin.
Bizim için çok değerli olduğun için canın acısını istemiyoruz Pancığım.
E peki ne yapacağız? Kim çivileri çakacak?
Hmm, minik afacanlar ne yapıyorlar acaba? Dur bakayım. Hmm, ellerinde tahta parçaları var. Ne yapacaklar onunla? Ay, beklesem mi? Yok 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 yok. Öğrenmezsem çatlarım ikiye. İyisi mi ben yanlarına gideyim. Guak. Guak guak. Ben geldim.
Hı? Merhaba kara kardeş.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada tahtalar filan?
Uçurtma yapıyoruz.
Uçurtma mı?
Aslında şu anda yapamıyoruz.
Ha? Guak neden?
Çünkü çivi ve çekiç gerekli.
Bir de ben.
Guak guak. Sen niye? Sen mi uçuracaksın? <laughs>
Hayır canım. Güçlü kollarımla çiviyi ben çakacağım.
Senin kolların mı güçlü? Ha ha! Güldürme beni.
Ben evden çivi ve çekiç getirmiştim.
Ver bakayım sen bana onları.
Pan dur.
Ah, ah, parmağım.
Ha?
Kardeşim iyi misin? Ay.
Çok acıyor.
Hemen buz koymalısın.
Evet git Pan.
Olmaz. Ben uçurtma yapacağım. <laughs>
Bu elle olmaz.
Pancım elin daha önemli.
Ama ben çok istemiştim. <laughs> Ben uçurtma yapamayacak mıyım?
Birazcık dinleseydin keşke beni.
Aa, çok acıyor.
Pan için çok üzüldüm.
Pan'ın eli iyi olacak, meraklanma Pin.
Ah Pan ah guak guak.
<laughs> Uçurtma yapmak için çok heyecanlanmıştı. <laughs>
Evet, çok heyecanlıydı.
Ben sanırım bir yol biliyorum.
Nedir?
Uçurtmaya Pan'ın resmini koyalım.
Harika.
Kardeşim çok sevinecek. Yaşasın. <laughs>
Hadi iş başına.
Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Pan'ın resmini yapıştırıyoruz.
Çok güzel görünüyor.
Pan çok sevinecek.
Bir şey unutmadık mı Guak?
Bilmem.
Yo, hazır işte uçurtma.
Peki o halde bir deneme uçuşu yapalım ha?
Aa, uçmuyor.
Uçmaz tabii.
Ya ipi yok.
He, şimdi anladım.
İp pandaydı.
Buralarda bulamaz mıyız?
Sanmıyorum.
Sağımız solumuz pırasa tarlası.
Pırasa tarlası mı? Pırasa ne Pin?
Annemin en güzel yaptığı yemek. <laughs>
Ya hiç duymadım.
Yemek mi? Nerede hani? Hani yemek yok? Hmm.
Pırasa harika yaprakları olan yeşil bir sebzedir. Damarlarımızı korur, kalbimize iyi bakar, yiyeni hasta etmez, kemiklerimizi sağlamlaştırır, hasta olmamızı engeller.
Ben bu zamana kadar nasıl pırasa yemedim hiç? Hayret.
Bence de büyük kayık kara karga. Hadi pırasaya hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Pırasa! Hayatıma hoş geldin pırasa. Tarlanın içinde belki buluruz ip.
Sanmam ama bakalım. Hmm. Ha? Guak.
Bu şaşırtıya bayılacak Pan.
Geliyor, kokusunu aldım.
Kardeşim iyi misin?
İyiyim, parmağım geçti. Hadi yapalım uçurtmayı.
Yukarı bak Pan.
Aa, uçurtma. Hem de benim resmim var üstünde.
Kara karganın fikriydi Pan.
Sahi mi? Nerede o?
Buradayım Pan, buradayım.
Hı?
Guak, guak, guak.
Canım, çok teşekkür ederim.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pırasaya mı? Fasulyeye mi? Bezelyeye mi? Evet doğru, pırasaya. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir pırasa çizin.